Selamlar sevgili dostlar, yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Bugün Crazy Cure isimli oyuncunun HORİ üç ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Donanım olarak iyileştirilmiş nişan alma, sürgü ve hareket mekanizması kullanıyor. Şöyle göstereyim Hori'yi. Oyuna girdikten sonra gerçekten fark yaratan çok sağlam bir avcı tank. Normal mermisi arkadaşlar üç yüz beş deliyor, yedi yüz alfalı. Gold mermisi üç yüz altmış deliyor. Patlayıcısı ise doksan delip dokuz yüz vuruyor. Çok çok sağlam bir hasar atmış. Güzel bir maç çıkartmış. sekiz, dokuz ve on seviye tankların olduğu bir karşılaşmada. Şöyle bir atış yapacak açıya geçmeye çalışıyor. Bu atışı isabetli ama delemedi. Kendini yavaş yavaş balkon tarafına doğru atmaya çalışıyor. Karşıda bir S T B görüyor. Tam nişanını aldı. yedi yüz yirmi dokuzu yapıştırıyor. Bir yandan da sürekli arkasını kolaçan ediyor, gelen giden var mı diye. S T B'yi tekrar bir açtı. Bakalım görüş bulabilecek mi? Çok ince görüyor. Şöyle delebilir miyim derken S T B kafayı çevirince onu garaja göndermekte zorlanmıyor. Aşağıda taret gösteren bir D Z T yüz elli dokuz var. Ona doğru bakıyor. Hemen yanında da bir elli altı T P geldi. Ona doğru hareketleniyor. Arkadan yakaladı ve yedi yüz yetmiş üç hasarını vuruyor. Hori'nin en büyük özelliği arkadaşlar kendi etrafında çok hızlı dönebilmesi. Çok hareketli pırpır bir tank. Bir avcı olmasına rağmen yedi yüz alfalık topu da gerçekten çok can acıtıyor ve hızlı yükleyen bir tank. on bir on iki saniyede gördüğünüz gibi altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli hasarını çok rahat atıyor.
Bizim de müfrezelerde oldukça sık kullandığımız tanklardan biri. iki bin altı yüz beş hasara ulaştı yaklaşık üç buçuk dakikada. Buradan gelen var mı diye bir bakıyor şöyle inceden. Sol tarafından ağır tanklardan bir baskı gelebileceğini düşünüyor. Fakat daha hala bir hareket yok. Tekrardan bu çalılara doğru yanaştı. Bir atış denedi ama spot yiyince hemen geri çekiliyor. Yine kör atışlarını denemeye devam ediyor. Sağ tarafında bir hareket var. İnce gördü fakat çok sağlam bir atış. altı yüz doksan beş hasarını vuruyor. Geçerken bakalım yetişecek mi? Bir yedi yüz beş daha vuruyor. Gerçekten çevir atları güzel yapıyor. dört bin hasar ulaşıyor arkadaşlar. Kanopelere doğru baskı yapmaya karar verdi. Bir altı yüz seksen beş yapıştırıyor. Sağ tarafında da Skoda T elli altı var. Yanını gösterdi. İki atışta sekiz yüz elli yiyor Skoda'dan. Baskı yapıyor üstüne, kaçırmamaya çalışıyor. Oyun beş dört arkadaşlar. Can puanında yaklaşık beş bin altı yüz kadar gerideler. Son dokuz dakika.
Kanopeneri yakmayı başarıyor ve garaja gönderiyor. Tek atışta bin yüz kadar hasar attı. altı bin dört yüz altmış dokuz hasara ulaşıyor. Skoda'yı yakalıyor burada. altı yüz yirmi dokuz vurdu. İlk atışı sektirdi. Skoda'nın iki mermisi var. Fakat ikinciyi yiyor. Motoru da arızalandı. Fakat Skoda'yı garaja gönderecek. yedi bin dört yüz altmış bir hasara ulaşıyor. Oyun yedi beş. Bir anda skorda öne geçtiler. Şuraları bir tık hızlandıralım. Dostumuzun da hazır motoru arızalıyken motoru tamir olacak. Ve tekrar eski hızına kavuşacak. Tekrar bu balkon bölümüne geldi. Behçet'e bir altı yüz seksen altı yapıştırıyor. Fakat Behçet kaçmadı oradan. Arkadan bir Ferdinand baskısı var. Ferdinand açamadı dostumuzu. Geçerken bir altı yüz doksan sekiz saplıyor. Ferdinand dünyadan haberi yok, dümdüz gidiyor. üç kill sekiz bin sekiz yüz kırk beş hasarda yaklaşık oyunun dokuz dakikası biterken tekrar bir kör atış denedi. Oyun dokuz altı bu arada. Ama can puanında hala üç bin beş yüz kadar geride görünüyorlar. Kör atışlarına devam ediyor.
Uzaklarda bir V T A U F var ama ona bir türlü görüş sağlayamadı. Bu arada Büyük Şef Jack Panzer yavaş yavaş oyuna teşrif ediyor. iki bin dört yüz seksen canı var muhtemelen. Sertleştirme takmış tankına, üstelik tahvilli gibi. Jack Panzer Gonkiaviska'yı garaja göndermeyi başardı. Ve Gonkiaviska'nın yaptığı bu hata takımını bence büyük sıkıntıya soktu. Küçücük bir açıdan yedi yüz yirmi dört hasar çıkartmayı başarıyor ve dokuz bin beş yüz altmış dokuz hasara ulaşıyor. Açılır açılmaz V T A U F'a bir tane yerleştiriyor ve on bin hasarı geçiyor. Tekrar yüklüyor. V T A U F'u hemen garaja gönderiyor. on bin yedi yüz doksan dört hasara ulaştı. Şimdi K P Z'yi görebilecek mi bakalım. Görüyor. Ve onu da garaja gönderiyor. on bir bin beş yüz hasara ulaşıyor arkadaşlar. Oyun on bire on. Karşıda artık dört tane tank kaldı. Dostumuz Crazy Cure oyuna ağırlığını koymaya başladı. Jack'ı arkadan yakalayacak muhtemelen. sekiz yüz yirmi beş rollüyor atışı. on iki bin üç yüz hasara geldi. Yani Blesk mesela light bir tank ama takıma hiçbir katkısı yok.
Arti'yi spotluyor ama önüne kaya geldi. Görüşü yok. Bakalım şuradan görebilecek mi? Çok ince görüyor fakat vurmuyor. Atışı. Jag'ı garaja göndermeyi başarıyorlar. Artık son iki tank var. Karşıda bir tane Arti, bir tane de Latstruf yüz yirmi var. Son bir buçuk dakikada bakalım oyunu takımlarına getirebilecekler mi? Spot yedi bu arada. Atış yememesi lazım. <coughs> Tepede olabileceğini düşünüyor Latstruf'un. Evet, tepede çıkıyor. Bakalım atış yapabilecek mi? Kapolayı görmeye çalışıyor. Bir altı yüz seksen dokuz vuruyor. Ve Blesk Latstruf'u da bitiriyor. on üç bin hasar, bin spot ve beş kill'le muazzam bir maç çıkarıyor arkadaşlar. Tebrik ediyorum dostumuzu. Tankası geliyor. Yüksek kalibre ve müttefik madalyaları almış. on üç bin otuz yedi hasar, beş kill, bin beş yüz yetmiş sekiz baz deneyim aldı. yirmi beş atışın yirmi bir isabetli, on dokuzu doğrudan delmiş. Videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atalım arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.